Dünya çapında göğsümüzü kabartmış yerli ve milli gururumuz olmuştu TOGG. Milyonlarca kişiden talep yağdı ve kura yöntemiyle satışı yapılıyordu. Sevindiren haberi hemen duyuralım. Yerli ve milli aracımız TOGG yirmi Ocak tarihinden itibaren siparişle satılacak.
Sokaklarda artık daha çok görüyoruz. Gördükçe gururlanıyoruz.
Adı çıkan sevindi, o şansı kaybedenler bugüne dek hep imrenerek baktı. Ama TOGG'da kura dönemi artık bitti, sipariş dönemi başladı. Çıktığı ilk günden bu yana Anadolu kırmızısı, Gemlik mavisi, Oltu siyahı, Kula grisi, Kapadokya beji ve Pamukkale beyazıyla gönülleri fethetti. Yerli ve milli gururumuz TOGG, dünyanın da göz bebeği oldu. Tüm sınıflardaki elektrikli S U V'ları geride bırakan yerli araç pazarın lideri oldu.
Ben eşim için de almayı düşünüyordum, alamamıştım. Bir tane daha almak istiyoruz.
T on X modeline sahip olmak isteyenler için kura çekilmiş, Türkiye genelinde beş yüz seksen üç kullanıcı hayal ettiği TOGG'a kavuşmuştu. Ancak sırada bekleyenler, hatta kura şansını kaybedenler de olmuştu. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla bu uygulama bitti.
Türkiye'de S U V segment elektrikli araç piyasasında liderliği ele alan TOGG için artık kura dönemi geride kaldı. yirmi Ocak tarihinden itibaren TOGG sahibi olmak isteyenler sipariş geçebilecek.
TOGG kullandığımda hem gururla kullandım, daha kaliteli diye düşünüyorum.
Ekranı falan oldukça güzel. Beğendim. Gurur duyduk.
altı ve on Ocak tarihlerinde iki bin yirmi üç yılındaki çekilişe adını yazdıranlar içinse güncelleme yapılacak.
Ülkemizde gurur duyuyoruz. Daim arkasındayız. Mutluyuz, gururluyuz.
on beş Ocak ve on dokuz Ocak'taki çekilişe katılıp sipariş hakkı kazanamayan kullanıcılara da sipariş önceliği verilecek.
Türk halkı olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak neleri yapabildiğimizi gösteren en büyük sembollerden bir tanesi.
Yerli gururumuz TOGG, önümüzdeki günlerde Las Vegas'ta dünyanın en büyük tüketici elektroniği C E S iki bin yirmi dört fuarında da boy gösterecek.